AIOZ Network, içerik dağıtımı ve dijital hizmetleri devrim niteliğinde dönüştürmek için blok zinciri teknolojisinden yararlanan yenilikçi bir platformdur. Merkeziyetsizlik felsefesine dayanan bu ekosistem, Web3 depolama, yapay zeka, AI, hesaplaması ve video akışı gibi hizmetleri merkezi altyapıya ihtiyaç duymadan sağlamayı amaçlar. Nasıl çalışır? AIOZ Network, geleneksel sistemlerin aksine küresel bir merkeziyetsiz fiziksel altyapı ağları DePINs modelini kullanır. Bu modelde kullanıcılar dijital içeriklerin depolanması, işlenmesi ve akışı için kendi hesaplama kaynaklarını ağla paylaşır. Katkıda bulunanlar yerel kripto para birimi AIOZ ile ödüllendirilir. Blok zinciri sayesinde veriler güvenli ve hızlı bir şekilde işlenir. Aynı zamanda merkezi bir otoriteye bağlı olunmadığı için daha güvenlidir. Ana özellikler: medya akışı devrimi. AIOZ, merkezi sunuculara olan bağımlılığı ortadan kaldırarak video akışı ve canlı yayın hizmetlerini daha hızlı, daha uygun maliyetli ve kaliteli bir hale getirir. Web3 depolama: veriler merkeziyetsiz olarak saklanır ve kullanıcıların kullanılmayan depolama alanları ödüllendirilerek sisteme dahil edilir. Bu veri güvenliği ve sansür direnci sağlar. Yapay zeka ile güçlendirilmiş hizmetler: AIOZ, yapay zeka hesaplaması için merkeziyetsiz düğümlerden yararlanır. Bu yüksek maliyetli altyapıya gerek kalmadan karmaşık görevlerin verimli bir şekilde tamamlanmasını sağlar. Kurucular AIOZ Network, Erman Tjiputra ve Quang Tran tarafından hayata geçirildi. Erman Tjiputra, dijital medya ve teknolojide uzmanlaşmış bir girişimci olarak AIOZ'un konsept tasarımını üstlendi. Quang Tran, blok zinciri alanındaki uzmanlığıyla platformun teknik altyapısını geliştirdi. Bu güçlü ekip, merkeziyetsiz yapılarla daha güvenli ve hızlı bir dijital dünya yaratmayı hedefliyor. Gerçek dünya uygulamaları, dijital medya ve akış, daha düşük maliyetle yüksek kaliteli video akışı. AI eğitimi, merkezi olmayan yapılarla gizlilik odaklı yapay zeka modeli geliştirme. Akıllı şehirler, yapay zeka ve blok zincirle altyapı iyileştirmeleri. AIOZ Network, merkeziyetsiz teknoloji, yapay zeka ve blok zincirini bir araya getirerek dijital medyanın geleceğini yeniden tanımlıyor.